Saat sekiz buçuk oldu, bizim serseri damat hala ortalarda yok.
Ben şimdi çağırırım babişkocuğum.
Günaydın kızım.
Günaydın anneciğim. Mustafa'yı kahvaltıya çağıracağım da.
Uyuyor, kaç defa seslendim uyanmadı.
Ben uyandırırım müsaadenizle. Mustafa, uyan sevgilim.
Köfte piyaz, bir de ayran. Piyaz yumurtalı olacak.
Hadi sevgilim uyan.
Müşteriler çok memnun, öpüyorlar beni.
Hadi Mustafa, hadi.
O ne? Dükkan müşteri doluydu, tam uyandıracak saati buldun.
Öp beni Mustafa, öp!
Dur kız! Burası bekar yatağı, elimden bir kaza çıkabilir. Dur! Sen git, ben geliyorum. Allah Allah, Allah!
Sabahları sizi kaldırmak için özel bir memur tutalım bari. Kaldırmasak akşama kadar yatacaksın.
Yo, öğleden sonraları pek uyku tutmuyor.
Ha, burası Dingo'nun ahırı çünkü. Bundan sonra saat dokuzda işbaşı, ona göre.
Babişko! Reçel mi istersin, bal mı Mustafa?
İkisine de bayılırım.
Güzel. Çalışmayı sevmiyorsun ama boğazını çok seviyorsun bakıyorum.
Ne demişler? Yemek bulursan ye, dayak bulursan başkası yesin. <laughs>
Hmm. Aslında ne dayak düşkünüsün sen ya.
E aşk olsun baba, aşk olsun yani!
Ama kızım burası beylik ahırı değil ki.
Burası ağırsa benim burada ne işim var? Ben gidiyorum. Siz burada oturun.
Mustafa? Kızdın Mustafa, haklısın ama babamın huyu böyle biliyorsun. Beni öpmeden mi gidiyorsun? Hmm, güle güle Mustafa'm.
Gene ne bekliyorsun?
Kızmayacaksın ama.
Peki söyle.
Apartmanda bütün çocuklarım var. Bana da mavi bir bisiklet alsan.
Olur, alırım.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol!
Mustafa! Biraz gel oğlum.
Bıktım artık el kapısında çalışmaktan. Oğlum koskoca Zülfikar Bey'e damat olacak da, ben inşaatlarda sürüneceğim. Biraz da kendimizin patronu olalım. Hülya'ya açsan da babasına söylese, kayınpeder biraz sermaye verse, şöyle küçük bir bakkal dükkanı açsak, ha? Ne dersin?
Ben de şimdiye kadar söyleyemedim. Romatizmadan ellerimin halini biliyorsun. Bir bulaşık makinesi alsan da sayende rahat etsem.
Abi, benim de nikahında giyeceğim elbisenin çantasıyla ayakkabısını hala almadın.
Önümüzdeki kış bana manto almaya söz vermiştin. Sakın bisikletimi almayı unutma abi.
Hepsi bu kadarcık mı? Ben de önemli bir şey isteyeceksiniz sanmıştım.
Bitmedi mi hala? Ne beceriksiz herifsin! Üç bin liralık bir adam tutsam senden bin kat iyi çalışır be! Hadi bakalım, saat altı oldu. Hülya bekler. Doğru eve! Bana bak! Sokaklarda sürtmek yok. Biraz sonra ben de geliyorum. Dünyalar kadar sevdiğim biricik kızımla, kendini onu mutlu etmeye adayan müstakbel damadımı nişanlamakla, yüksek huzurlarınızda saadet dolu bir yuvanın temelini atmış bulunuyorum.
Sevgilim, bizi bekliyorlar, sarıl bana.
Burada, herkesin önünde mi? Yapamam.
Ne yapamazsın?
Bir erkek bir kadına sarıldığında ne yaparsa, ayıp. Böyle şeyler gizli olur.
Ne ayıbı Mustafa, dans edeceğiz biz. Bak, bekliyor herkes. Dansı bizim açmamız lazım.
Açamayız.
Neden?
Ben dans bilmem ki.
Hii, eyvah, rezil olduk herkese.
Ama ille de oynamak icap ediyorsa oynarız. Bana biraz erkekçe bir parça çalın, çifte telli filan, tamam mı? Ben dansı açıyorum.
Bu gerizekalı bizi rezil edecek.
Sakin ol bey, bak herkes memnun.
Harikaydın Mustafa, harika!
Öyleyimdir.
Gel sevgilim, arkadaşlarım seni merak ediyorlar.
Neyi mi?
Aman Mustafa!
<laughs> Dur, ceketimi de merak edebilirler.
Böyle bir serseriyi damat diye alırsak bakalım başımıza daha neler gelecek.
Ama kızımızın mutluluğu, bak uçuyor sevinçten.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Çok iyi.
Sağ ol.
Beyefendi, kapıda iki sarhoş var. Damadınızın arkadaşlarıymış. Tipleri biraz şey de size sormadan almadım içeri.
Ben bakarım, bir dakika.
Kayınpeder geliyor.
Bizi içeri almamak ne demekmiş görürler şimdi.
Ne var, ne istiyorsunuz?
Biz Mustafa'nın arkadaşlarıyız.
En yakın arkadaşları, kardeşten ileri.
Mesut gününü kutlamaya geldik, bu haybeci bizi içeri almadı.
Biz de düğün sahibi sayılırız.
Mustafa'nın babalığı bizim de babamız sayılır.
Öpeyim bey babacığım.
Tamam, tamam, tamam. Burası size uygun bir yer değil. Alın şu parayı da kendinize göre bir yerde eğlenin.
Ayıp ettin. Dilenmeye gelmedik, sana baba dedik. Elini öpelim dedik. Biz uşak mıyız?
Ama kime anlatıyorsun? Surat mahkeme duvarı. Bu ne anlar insanlık?
Şimdi seni ayağımın altında ezerim serseri!
Dur yapma!
Bırak ulan geberteyim şu hıyarı!
Yapma Sülo!
Bırak! Bırakın beyefendi, uymayın.
Dur, dur!
Bırak Murat!
Sakin ol!
Bırak be!
Geç şöyle be, geç şöyle!
Bırak! Bırak diyorum! Kalk ulan ayı! Kalk ulan ayı! Beğendin mi şimdi? Zengin karının yapacağı buydu işte. Aklımız sıra çeşme sandık.
Ben paradan falan vazgeçtim. Şimdi Mustafa'nın yüzünü görebilirsen gör artık.
Benim bildiğim Mustafa öyle karı falan takmaz. Göreceksin, iki güne kalmaz köfteci dükkanı mangırıyla düşer buraya.